Dicle ilçesi an itibariyle beyaza bürünmüş durumda. Hava durumu an itibariyle gördüğünüz gibi kar yağışı şeklinde. Şöyle bir bakıyoruz. Dicle ilçesinde kar kalınlığı gördüğünüz gibi birkaç santimi bulmuş durumda. Gerçekten bir yandan efendime söyleyeyim çiftçiler bakımından, tarımsal verimlilik bakımından bereket demek. Diğer yandan hava muhalefeti bakımından hayatı olumsuz etkileyebiliyor. Özellikle sürücülerin kar lastiği takarak trafiğe çıkmalarında yarar var. Olası don olaylarına karşı tüm vatandaşların daha dikkatli ve tedbirli olmaları gerekiyor. Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde gördüğünüz gibi an itibariyle manzaradan da anlaşılacağı üzere hava karlı.